Years old, standing 1 meter 63 tall, weighing 64 kilograms, making her pro debut tonight here at Ring Masters Olympia. Ring Masters Olympia'da bu akşam profesyonelde ilk maçına çıkıyor. Ukraynalı sporcu 21 yaşında, 1.63 boyunda, 64 kilogram ağırlığında Svitlana Vaskevych.
Svitlana bakalım nasıl bir performans çizecek.
And her opponent in the red corner, rakibi kırmızı köşede, 32 years old, standing 1 meter 68 tall, weighing 64 kilograms, had one fight in her professional career, winning this and coming in the way of knockout.
Serdar Avcı antrenörlüğünü yapıyor. Bir kez gümüş kazandı, iki kez altın kazandı dünya şampiyonalarında.
In amateur boxing, seven-time European champion, two-time world champion, the Caucasian Queen. 32 yaşında, 1.68 boyunda, 64 kilogram ağırlığında profesyonelde bir maç yaptı. Onu da knockoutla kazandı. Amatörde 7 kez Avrupa şampiyonu, 2 kez dünya şampiyonu, Kafkas Kraliçesi Gülsüm Şeyma Tatar.
Pür dikkat izleyin, pür dikkat.
Karşılaşmanın ring hakemi, the ring referee, Mr.
Gerçekten öyle nakavtları var ki anlatamam size.
Nico Bendish, representing Germany, Almanya.
Yani
Birinci round.
mücadele başladı. Sevgili izleyiciler, ters gardıyla dikkat çekiyor Gülsüm Tatar. 4 roundluk maçın birinci roundundayız. Sağ direk geldi. Sol direk geliyor Ukraynalı Svetlana'dan. Bir sol direk geldi şimdi Gülsüm Tatar'dan. Sağlı sollu kroşelerle gitmeye çalışıyor. 7 kez Avrupa şampiyonu, 2 kez dünya şampiyonu, bir kez gümüş madalyası var dünya şampiyonalarında ve 2 bronz elde etti. Aynı zamanda Avrupa şampiyonalarında Gülsüm Tatar. Sol kroşe geldi şimdi. Sırtında sevgili izleyiciler dolar işareti var. Herhalde Milyon Dolar Baby filmine bir gönderme var. Bu filmde Hilary Swank oynamıştı, hatırlayacaksınız. Clint Eastwood'un yönettiği o efsane filmde ve şimdi Gülsüm yakaladı orada. Şeyma'nın şeysi de olmuş olabilir. Sol direk geliyor bir tane şimdi. Sol direk bir tane daha. Arka arkaya yumruklar. Şimdi bir sol kroşe girişimi var. Sağ kroşe geldi.
Şimdi tekrar geldi orada. Karaciğerinden yukarıya doğru çıkmayı başardı. Hızlı başladık. Yani ilk profesyonel maçını kazanmıştı knockout'la. İkinci profesyonel maçı bu Gülsüm Tatar'ın. Olimpiyat şampiyonu Katie Taylor'ı 4 kez mağlup etmişti değerli izleyiciler. Sağ direk bir kez daha. Bir sağ kroşe geldi. Ve ilk roundu tamamlıyoruz. Kadınlar boksunda ikişer dakika roundlar. Şeyma'nın şeysi sırtına kazınmış vaziyette. Ama onu hep Gülsüm Tatar olarak bildik sevgili izleyiciler. Yukarıya da bir Ş harfinin çıkıntısını yaparsa Milyon Dolar Baby'ye gerçekten bir gönderme yapmış olur. İşte pozisyonlar ekranlarınızda. Umut Camkıran birazdan ringe çıkacak sevgili izleyiciler. Umut Camkıran ağır siklet boksörümüz. İşte bakın son hazırlıklarını yapıyor karşılaşmaya çıkmadan önce. Cihat Keperek var hemen karşısında. Kickboksör. Onunla bir çalışma içinde. İşte bakın gerçekten tam Mike Tyson stilinde bir boksör. Umut Camkıran. İkinci round başlıyor. İko Bebic mücadelenin hakemi. İgo Tihomir Bebic mücadelenin hakemi. Almanya Boks Federasyonu'nun hakemlerinden. Sağ direk şimdi tekrar. Gülsüm acele etmiyor. Tadını çıkartıyor. Sol direk attı. Bir kez daha yaklaştı. Bir sol direk daha vurdu. Yaklaştırmıyor. Bir tane sağ direk geldi Svetlana'dan. Svetlana da Gülsüm gibi bir boksör karşısında bana göre fena bir maç çıkartmıyor. Yani Gülsüm'e öyle isabet ettirmek kolay da değil. Midesinden yakaladı şimdi. Gülsüm'den bir sağ kroşe girişimi var. Sağ direk vurdu tekrar. Sağ kroşe girişimi yeniden. Gülsüm yakın mesafede. Kapandı, tekrar bekliyor. Bir sol denedi. Karaciğerine gidiyor. Aparkat denemesi var. Tekrar karaciğerine darbeler. Nefesini kesti. Git üzerine. Şimdi bitebilir. Gitti üzerine. Ve şimdi havlu geliyor. İkinci roundda bunu attı, bunu attı, bunu attı. Ve mücadeleyi tamamladı. Sevgili izleyiciler. Havlu geldi. Mücadele bitti. Orada karaciğerine attığı darbeler nefesini kesti. Ve arkası gelecek diye tahmin ettim. Geldi de. Bravo Gülsüm. İkinci maç, ikinci galibiyet, ikinci knockout. Gayet başarılı bir performans.
Gülsüm Şeyma Tatar'ın
Ve Goran Delic, 32 galibiyet 2 mağlubiyeti var. Ekranlardaki Goran Delic'in Sırp boksör, Bosna Hersek doğumlu. Bakalım nasıl bir performans izleyecek. Şu ana kadar Umut Camkıran'ın karşılaştığı en iyi rakip bana göre. İşte bakın pozisyonlar tekrar tekrar ekranlara geliyor. Bunalttığı yerler daha fazla devam etmesinin anlamı yoktu. Ve Svitlana da, Ukraynalı boksör de kariyerindeki ilk profesyonel maçı böylelikle kazanamamış oldu. Talihsizliği Gülsüm Tatar'ın karşısında olması.
Profesyonelde ikinci maçıydı. İkinci maçını da teknik knockoutla kazandı. Winning by a technical knockout on the first minute 10th second of the second round. İkinci roundun 1 dakika 10. saniyesinde teknik knockoutla kazandı. Red corner, kırmızı köşe, Gülsüm Şeyma Tatar.
Sevgili izleyiciler, Gülsüm Tatar kazanıyor ve Gülsüm Tatar ikinci maç, ikinci galibiyet, ikinci knockout oluyor. Son derece başarılı bir grafik diliyoruz kendisine. Önünde daha uzun bir yol var. Karslı boksör ve yüzündeki utangaçlığı gördünüz değil mi? Bildiğiniz kırmızı yanaklı bir köylü kızı gibi çok utangaç bir galibiyet kutlaması ekranlarınızda sevgili izleyiciler, Gülsüm Tatar.